Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızda çevre hesaplamaları ilgili son dersimizi yapacağız. İleri seviye örnek sorularını çözeceğiz. Bu videodan sonra artık çevre hesaplamaları ile ilgili karşınıza çıkacak olan tüm sorulara hazırlanmış olacaksınız. Bu videodan önce bir hatırlatma yapalım. İki tane daha çevre hesapla ilgili video paylaşmıştık. Eğer onları izlemediyseniz mutlaka o iki videoyu izleyin. Daha sonra bu videoya geçebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Yukarıda bir dikdörtgen ve bir kareden oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir diye sormuş bize. Arkadaşlar öncelikle şurada çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çevre demek bir şeklin etrafında tur atmak demek. Şuradan başladık. Geldim, etrafında tur atmaya devam ediyorum. Bakın ediyoruz, evet. Ve şu şekilde çıktık. Daha sonra buradan şeklimizin etrafındaki turu tamamladık. İşte bu çizmiş olduğumuz yer benim çevrem. Dikkat ediyorsanız şu içeride kalan şekil beni ilgilendirmiyor. Çünkü bana çevre soruldu. Fakat bu çevre değil. Burayı o yüzden hiç hesaplamanıza gerek yok arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Sorulardaki en büyük tuzaklardan bir tanesi bu. Gelelim sorumuzu anlatmaya. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz dikdörtgen ve kareye ait bazı özellikleri biliyoruz değil mi? Neydi özelliklerimiz? Hatırlayalım. Dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının eşit olduğunu biliyorduk. Burası 10 sa karşısı da yine 10 olacaktır arkadaşlar. Evet, bunu yazdık. Daha sonra karenin şu kenarlarını bulabilir miyiz diye düşüneceğiz. Evet, bulabiliriz. Bakın şuranın tamamı 25'miş. 10 santimetre buradaysa buraya kaç santimetre kaldı? 25'ten 10 santimetreyi çıkarttım. Buraya 15 santimetre kaldığını bulduk. Evet, karenin bir kenarı 15 ise diğer kenarları da 15 olacaktır arkadaşlar. Pekala, 15, 15 ve 15'leri yerleştirdim. Bundan sonraki süreçte yapmamız gereken nedir diye düşünelim. Hemen şuradaki bu kısa mesafeyi nasıl bulabiliriz? Bunu düşüneceğiz arkadaşlar. O zaman ne diyebiliriz? Öncelikle Benim şurayı bulmak adına yapmam gereken nedir? Tabii ki şurası 15'ti. 15 karenin tüm kenarları 15. Burası 15. Ama uzun kenar 20 santimetreydi. 20 santimetrenin 15'i buradaysa buraya kaç santimetre kalacak? Bunu bulacağım arkadaşlar. O bilinmeyen kısa kenar parçasını bulalım. Burası 20'den 15 çıkarttım. 5. Onu da yerine yazalım arkadaşlar. Ve artık şeklimizin çevresini hesaplayabiliriz. Tek tek yazıyorum. 20, 10, 20, 10, 15, 15, 15, 5 ve 10. Bakın şu içeride kaldığı için bunu almıyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde topladığımızda 20, 10 daha 30, 15 daha 45, 15 daha 60, 15 daha 75, 5 daha 80, 10 daha koydum. 90 santimetrelik çevreye ulaştık. Cevabımız ortaya çıktı arkadaşlar. Bir diğer soruyla ilerliyoruz. Yandaki şekil bir eşkenar üçgen ve kareden oluşmaktadır. Burada eşkenar üçgenin tüm kenarlarının eşit olduğunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Hemen yerleştirelim o zaman. Bu geometri sorularında verilenleri yazmazsanız, şekil üzerine yerleştirmezseniz sonuca ulaşmanız ve görüş alanınız gerçekten zorlaşıyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. 6 ise o zaman buralarda 6 ve 6 olacak. Peki ben burada karenin bir kenarını elde etmiş oldum. Bir kenarı 6 ise diğer kenarlar da 6 olacak. Yerleştirelim o zaman onları da. 6'ları yerleştirdim. Artık şeklin çevresine bakabiliriz. Dikkat edin arkadaşlar, şu kısım çevrede değil içeride kaldığı için burayı asla saymayacaksınız. Ve çevreyi sayarken mutlaka bir noktadan başlayıp hep aynı yönde ilerleyerek sayın. O zaman toplayarak veya çarparak da bulabiliriz. Burada ben kısa olan çarpmayı tercih etmenizi söyleyebilirim. Çünkü 6, 6, 6, 6, 5 tane 6 var. 6 kere 5, 30 santimetre cevabına ulaştık arkadaşlar. Yukarıdaki noktalı kağıda çizilen şekilde yandaki eşkenar üçgenin çevre uzunlukları eşittir demiş. Buna göre AC kaç santimetredir? Yani şu bir kenarını sormuş bana. Tabii ki benim bunu bulabilmek için arkadaşlar önce şuranın toplam çevre uzunluğunu bulmam gerekiyor. Hadi bakalım. Şu bir uzunluk bir birim 3 santimetre olarak ölçülmüş. O zaman üçer üçer şu birimlerin etrafında dolaşıp sayalım arkadaşlar.
Şeklin çevresini bulalım. Nasıl bulacağım? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Tam 20 tane şu şekilde uzunluk saydım etrafında. Demek ki 3 ile çarpacağım arkadaşlar. 20 çarpı 3'ten 60 yapabiliriz. Şeklimizin çevresi 60 santimetre. Ha hocam, ben böyle birimleri sayıp çarpmasam da üçer ritmik sayma olarak ilerlesem olur mu? Olur. Yeter ki sen soruyu çöz. O da olur. 3, 6, 9, 12, 15, 18 diye ilerlediğin zaman şuraya geldiğinde, başladığın noktaya geldiğinde yine 60 olduğunu göreceksin. Güzel. O zaman şimdi üçgenle ilgili konuşabilirim. Çünkü bunun çevresiyle bunun çevresi eşit. O zaman benim üçgenim de 60 santimetre değil mi arkadaşlar çevresi? Peki bir kenarı nasıl bulacağım? Üçgenin 60 santimetrelik çevresi var. 3 tane de kenarı var. O zaman gelin 60'ı 3'e bölelim arkadaşlar. 60'ı 3'e kısa yoldan da bölebiliriz. Bakın 6'da 3 2 kere 0 işe yaramadı, attım yana. 20 santimetre oluyor. 20, 40, 60 tuttu mu? Tuttu. Demek ki benim AC kenarım 20'ymiş. Güzel. Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki tahtadan en az kaç tane kullanarak kare oluşturabiliriz? Arkadaşlar bakın şu bir dikdörtgen. Diyor ki bu dikdörtgenden üst üste koyarak veya yan yana dizerek artık nasıl en az kullanarak kare oluşturabiliriz diyor. Arkadaşlar burada soruyu çözmek için hemen şunun dikdörtgen olduğunu vurgulayalım. Burası 15, burası 5 santimetrelik kısa kenar. O zaman dikdörtgenin karşılıklı kenar eşit olduğuna göre diğer kenarları da bulabilir miyiz? Evet. Burası 15 ise aşağısı da 15. Burası 5 ise bu kısa kenarda 5 olacak. Bunları da yazdık, yerleştirdik. Bu dikdörtgeni arkadaşlar kare oluşturmak için kullanmak istiyorum. Bakın şu dikdörtgeni buraya kaydırdım. Daha net görmeniz için. Evet, burada bir tane bu tahta parçasından koyduk. Bir tane daha koyalım. Altına ilave yapalım. Bakın 5, 5 daha 10. Burası 10 oldu. Burası 15. Kare oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Kare olması için tüm kenarların eşit uzunlukta olması gerekiyordu. Burada 10, burada 15 olduğu için hala dikdörtgen. O zaman gelin buna bir dikdörtgen daha ekleyelim. Evet, sayalım birlikte. Uzun bu kenarım 15 santimetre. Tamam, problem yok. O zaman şu kenar acaba 15'e ulaştı mı? 5, 10, 15. Evet, bu kenarı da 15'e eşitlemeyi başardım. 15, 15, 15 ve 15 kareyi oluşturduk. Peki bana demişti ki en az kaç tane kare kullanmalı? Bu tahtadan kaç tane kullanırsak kare oluşuyor? 1, 2, en az 3 tane kullanmalıyım ki şu kareyi elde edebileyim. En az 3 dikdörtgenle bir kare oluşturabiliyoruz. Cevabımız B seçeneği 3 oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel ve orijinal bir soruydu. Bence bunu matematik defterine not almalısınız ve bu bilgiyi kalıcı hale getirmelisiniz arkadaşlar. Bir diğer soruyla ilerleyelim. Hadi bakalım. Burada size süre veriyorum. Burada videoyu durdurun, çözümünüzü yapın. Daha sonra ben anlatmayı yapacağım. Süreniz başlasın arkadaşlar. Videoyu durdur, çözümünü yap. Evet, süre tamamlandı. Ben anlatmaya başlıyorum. Yandaki şekil eş karelerden oluşmuştur. Evet, bu eş karelerden oluşan şekillerin etrafında sayaraktan tur atacaktık, değil mi? Karelerden birinin çevresi 8 santimetre olduğuna göre. Çok dikkat ediyorsunuz. Bakın şuradaki bir uzunluk 8 demiyor arkadaşlar. Şu karenin bir tanesinin çevresi 8 diyor. O zaman ne yapabiliriz? Hemen düşünüyoruz. Şu bir tanesi 8 ise küçük karenin şu bir kenarını nasıl bulabilirim? Bunu düşüneceğim arkadaşlar. Evet, burası 8. Ben bu 8'i 4'e böleceğim. Ve şu bir uzunluğu 2 olarak bulacağım. Çünkü bakın 2, 4, 6, 8. Bir küçük karenin çevresi 8 ise bir kenarı 2 oldu. Hemen artık şeklin etrafını sayabiliriz arkadaşlar. Hep beraber sayalım. Bakalım kaç adet çıkacak. Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Bakın başladığım noktaya geri döndüm. Tam 22 adet şu 2 santimlik kenardan saydım. Hocam içeriği neden saymıyoruz? Arkadaşlar çevre ne demekti? Şeklin etrafında tur atmak demek. Ben etrafında gezinirsem çevreyi bulurum. İçeriği beni hiç ilgilendirmiyor. Bunu unutmuyorsunuz. Pekala. O zaman 22 tane 2 santimlik kenarım var arkadaşlar. 22'yi 2 ile çarpalım. Cevap 44. Yani A seçeneğine ulaştık.
Şurada A seçeneğinde 44'ü görebiliyorsunuz. Bir diğer soruyla ilerleyelim. Yandaki iki eş dikdörtgenden, evet bunların iki eş dikdörtgen olduğunu bize söylüyor. Oluşan karenin çevresi 32 santimetre. Güzel. Karenin çevresi 32 santimetre. Peki bir kenarını nasıl bulacağım arkadaşlar? Tabii ki 32'yi 4'e böleceğim. 32'yi 4'e bölersem 8 bulacağım. Çünkü 32'de 4 8 defa var. O 8'i hemen götürüyorum, yerleştiriyorum. Bakın şekle yerleştirmek çok önemli demiştik. Hemen gözünüzde canlanmıştır. Şurası iki eş parçadan oluşuyorsa 8'i kaç kaç paylaştırırsınız? 4 buraya, 4 buraya değil mi arkadaşlar? Dikdörtgenin kısa kenarını bulmam gerekiyor çünkü. 8'i 2'ye böldüm 4 ve burası da yine 4. Güzel. Bana demişti ki dikdörtgenlerden her birinin çevresi kaç santimetre? Yani bir dikdörtgenin çevresini bulmam benim için yeterli olacak. Evet, istersen toplayarak ilerlersin. 4, 8 daha 12, 4 daha 16 ve 8 de şurası var. Uzun kenara yine uzun kenar. 24'e ulaştın. Peki bir formül hatırlayalım. Neydi dikdörtgenin çevre hesaplaması formülü? Kısa kenar artı uzun kenar. O zaman hemen hesaplıyorum. 8 artı 8'i 2 ile çarptık. Yani şurada 2 tane 8 var diye 16 oldu. 4'ü 2 ile çarptım. 8 oldu. Daha sonra topladım. 24'e ulaştık. Ama hocam ben bu yöntemle yapmadım. Başka nasıl yapabilirim? Sen yeter ki yap arkadaşım. Yeter ki yap. Bakın şuradaki 4 ile bu 8'i toplayalım. Kısa kenar artı uzun kenar. 8 4 daha 12. İkisinden de 2 tane olduğu için 12 çarpı 2 24 de olur mu? Tabii ki olur. Neden olmasın? Matematikte tek çözüm yolu yoktur her zaman. Bunu unutmuyorsunuz. Evet. Size 5 saniye süre vereceğim. Videoyu durdurun. Çözümünüzü yapmaya çalışın. Kağıdı kalemi kullanın arkadaşlar. Daha sonra oynatın. Bakalım doğru cevaba ulaşmış mısınız? Süre başlıyor.
Evet, soruyu çözmeye başlıyorum. Yandaki şekil birbirine eş 4 tane eşkenar üçgen ve kareden oluşmuştur. Yani şunlar eşkenar üçgenler ve kare var göbekte arkadaşlar. Şeklin çevresi 72 santimetre olduğuna göre karenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar burada bir kenarı bulmam gerekiyor. Öncelikle benim bir kenarı bulmam gerekiyor. Şeklin etrafında bir tur atsak kaç tane kenar sayarsınız? Hemen şuradan başlayalım. Bakın şurası 1, burası 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane kenar var. Hatırlatıyorum, içerisi beni ilgilendirmiyor. Çünkü bu bir çevre sorusu arkadaşlar. 8 tane kenarı buldunuz. Güzel. O zaman ilerlemeye devam edelim. Ben 72 santimetrelik çevreyi 8 kenar olduğu için 8'e böleceğim ve bir kenarı bulacağım arkadaşlar. 72'yi 8'e böldüm 9. Hemen o 9'u götürüp yerine yerleştirelim. Bakın şurası, şurası, şurası artık neresiyse 9 oluyor arkadaşlar. 9'u yerleştirdik. Bizden zaten karenin bir kenarının uzunluğunu istemişti. Burası 9 sa burası da 9. Burası da 9 çünkü eşkenar üçgen. Karenin bir kenarı da yine 9 oldu arkadaşlar. Pekala, bir diğer soruyla devam edelim. Sorularımız gerçekten güzel ve çevre konusunu tamamıyla kapsayan sorular. Yandaki karenin çevresi 40 santimetreymiş. Arkadaşlar hemen şurası 40 ise çevresi bir kenarını bulabilir miyim diye düşünüyorum. Tabii ki bulabilirim. Karenin kaç kenarı vardı? 4. O zaman 40'ı 4'e bölelim ve karenin bir kenarını bulalım arkadaşlar. 4, 4, 40'ı 4'e böldük. 10 yerleştiriyorum. Ve eşkenar üçgenin bir kenarını 10 santimetre buldum. Arkadaşlar eşkenar üçgen diyoruz adı üzerinde. Burası 10 sa 10, 10. Hemen hızlıca toplayabilirsiniz. 10, 20, 30. Cevap Adana olabilir. Ve BED eşkenar üçgenin çevresini 30 diyerek A seçeneğini işaretlemeniz gerekiyordu. Yandaki kareden 3 tanesini yan yana getirerek oluşturacağımız dikdörtgenin çevresi kaç santimetre olur?
Şimdi ilk etapta öğrencilerin yaptığı hata şu. Hocam ben bu 13'ü gördüm mü? Evet. O zaman bunlar da 13, 13, 13 tamam. 13 ile 4'ü çarparım. 52 yapar. 3 tane kare varsa 52 de 3 ile çarparım ve 156'ya ulaşırım. Direkt A seçeneğinde 156'yı koymuşlar. Acaba öyle mi bakalım arkadaşlar. Kare bütün kenarları eşit. Bunda hemfikiriz. Yerleştiriyoruz. 3 tanesini yan yana getirip bir dikdörtgen oluşturalım arkadaşlar. Ne dedik? Geometride çizmeden, kafamızda şekillendirmeden soruda ilerlemek zor oluyor arkadaşlar ve çizdim gördüğünüz gibi. Şimdi bunlardan bir dikdörtgen meydana getirdim. O zaman dikdörtgenin çevresine bakabilir miyim? Evet. İçerisi beni ilgilendirmediği için burayı hesaplamıyorum, saymıyorum arkadaşlar. Burası çok önemli bir detay. Şimdi kaç tane 13 görüyorum burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 13 santimetrelik uzunluğum var. O zaman 8 çarpı 13 yapar mıyım? Evet. 8 çarpı 13 yaptığımız zaman 104 santimetre ulaşacaksınız. 8 kere 3 24'ün 4'ü elde var 2. 8 kere 1 8, 2 daha 10. 104 santimetre benim cevabım B seçeneği. Bakın ilk başta anlattığım hataya düştüyseniz siz A yapacaktınız ve muhtemelen sorunuz yanlış, yanlış çıkacaktı. O nedenle bu soruları izlemek, detaylıca öğrenmek çok önemli arkadaşlar. Bugünlük dersimiz sona erdi. Şimdi sizden ricam şu. Videoyu beğeniyorsunuz. Beğendikten sonra yorumlar kısmına ben bu konuyu anladım ya da sorduğunuz soruları kendi başıma da yapıyorum veya yapamıyorum şeklinde bana geri dönüşte bulunuyorsunuz. Eğer durum istediğimiz gibi değilse sizin için bir çevre sorusu çözümleri anlatan video daha hazırlayabilirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Desteklerinizle kanalımız büyümeye devam ediyor. Hoşça kalın.